Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kurban olurum seni yaradana. Bana geldi. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, kurban olurum sana, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel. Allah'ım seni gönderir Rabbim, sana şükürler olsun. Gel. Gel sen de gel. Gel sen de gel. Geri getiririm seni, gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel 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 gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Tamam tamam tamam, gel. Gel gel hadi gel. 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 Gel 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 gel, seni de götüreceğim, gel. Gel, tamam tamam. Tamam, yavruna yardım edeceğim yavruna. Tamam, gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Tamam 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 tamam, bak bak yavrun geliyor şimdi, gel. Gel bak yavrun geldi bak. Geldi bak. Geldi geldi. Geldi geldi gel. Gel. Tamam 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 tamam, korkma korkma.
Tamam tamam bebeğim burada.
Korkma korkma. Korkma.
Yavru mu çarpmış abi?
Hocam ben araba çarptığını düşünüyorum. Kakasını yapmış, yolun etrafında yan yatıyordu. Ben tesadüfen oradan geçiyordum. Tamam bak işte burada, bak yavrum burada. Bak burada.
Gel gel hop. Gel kızım.
Gel. Bak. Hocam kakasını yapmış, ben öyle gördüm. Böyle yan yatıyordu. Tamam. Tamam bak. Tamam, gideceğiz gideceğiz. Tamam vay anam vay vay anam vay. Tamam bak getirdim kliniğe kızım. Tamam tamam getirdim. Tamam korkma. Korkma. Korkma tamam.
Burada Tamam kızım tamam.
Korkma tamam. Tamam tamam korkma. Korkma. Vay anam vay anam vay anam. Tamam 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 biliyorum, tamam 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 korkma bak. Bak bir şey yokmuş yavrum bak. Bak. Arkadaşlar harekete bak. Harekete bak. Ha, arkadaşlar hareket hareket arkadaşlar. Arkadaşlar hareket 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 hareket. Ben sana teşekkür ederim. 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 Ne güzel bir ailesiniz siz ama yeriniz güvenli değil. Yeriniz asla güvenli değil. Asla güvenli değil yeriniz. Asla asla. Asla güvenli değil. Nasıl teşekkür ediyor arkadaşlar ya? Nasıl teşekkür ediyor ya? Nasıl teşekkür ediyor ya? Nasıl teşekkür ediyor ya? Kurban olurum seni. Yavrusuna bak ne yapıyor? Ay kurban olurum size. Rahatsız olma, rahatsız olma. <laughs> Emanetini aldık geldik.
Yok. Bir şey yokmuş.